Yarına Miras kanalından hepinize selamlar. Arkadaşlarım, önümde birbirinden güzel 3 tane ithal tüfek var. Şimdi ikisinin tanıtımını yaptık. Alman Essen Grup ve Amerikan Winchester'ın tanıtımını yaptık. İncelemelerini yaptık. Şimdi önümde de bir tane arkadaşlarım İspanyol Piper. Doğru mu söyledim?
İspanyol AYA PİPER.
AYA PİPER. Evet arkadaşlar, şöyle kondisyonu gayet güzel. Yaşına göre tabi ufak tefek. Yani derin bir çizik göremedim ben. Derin bir çizik yok. Arkadaşlar tüfeğin şöyle bakın böyle haldır bir tüfek değil. Şimdi namlusunu sökeyim sizin için. Şurada yazan arkadaşlar şöyle gel. 16 kalibre tüfeğimiz. 3 ve 5 sabit çoklu. Namlu yarıçapları şurada yazıyor arkadaşlar. Ben tam ters bakıyorum ama 16-5 mi? Şurada 16-5 gibi görünüyor. Evet. Namlu yarıçapları burada. Arkadaşlar şuradaki işaretler de bu namlu basınç testine girmiş. Yani çip testine girmiş. Evet. Bu şekilde yüksek bant. Yüksek şerit bant. İç kısmını göstereyim size.
Böyle mi bakıyor?
Yine şöyle şurada diğer Essen grupta olduğu gibi bir küpe tarzı bir şey var. Bu özelliğin adını unuttum arkadaşlar. Bunun bir sebebi var ama unuttum. Bir arkadaşlarımız yorumlara yazarlar. Evet. Tüfeğimizi toplayalım.
İki tane var.
Evet, şıkır şıkır.
Bir tane var.
Şöyle çift tetik arkadaşlar. Selektör, ejektör yok tüfeğimizde. Tüfeğimiz zaten yaşlı. Buram buram tarih kokuyor. Şöyle dipçik pedine bakıyorum. Dipçik pedine kadar orijinal. Siyah kasa. Namlusunu bir ölçelim. 16 kalibre dedik. 70 santim namlu boyu var. Ağırlığına bakalım. Hep beraber. 3 kilo 86 gram. Evet. Evet arkadaşlar. Tüfeğimiz tam 16 kalibre, 16 kalibre İspanyol AYA PİPER. Şimdi bu tüfekle ilgili biz bir tanıtım videosu çektik size, inceleme videosu çektik ama merak ettiğiniz bir şey varsa yoldaşımı arayarak tüfek hakkında bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim size. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, abone değilsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Herkese selamlar.